Bugün sıfır dokuz sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşen olayın karar duruşmasına çıktık. Savcı bu duruşmadan önce Esra için en üst hadden tahrik indiriminin uygulanmasını talep etti. Olayı şöyle kısaca hatırlarsak, uzun süredir Esra eski erkek arkadaşından şiddet gördü. Hem cinsel hem fiziksel hem psikolojik. Bundan dolayı birçok kez devlete sığındı, uzaklaştırma kararları aldı, kadese bastı. Ama bundan hiçbir sonuç etmedi. Maalesef devlet onu koruyamadı. Olay günü de aniden evinin önünde önünün kesilmesi sonucunda yine kendisini korumak, annesini korumak için bu eylemi gerçekleştirdi ve bunun sonucunda erkek arkadaşı hayatını kaybetti. Yapılan yargılama sonucunda bugün hakim bey, daha doğrusu heyet, savcının mütalasına uymadı. Daha üst hadden cezalandırmasını gerekli gördü. Sonuç ceza olarak on bir yıl sekiz ay aldı ve tutuklu olarak da cezanın devam etmesini istedi. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemesinin vermiş olduğu bu karara saygı duyuyoruz. Kesinlikle katılmıyoruz. Bunu istinaf edeceğiz. Sonuna kadar biz mücadelemizi sürdüreceğiz. Ancak bu karar maalesef yüreklere de su serpmemiştir. Bunu gören bu meyilde olan birçok insanı cesaretlendirmiştir. Esra gibi yalnız kalan kadınları da daha da ürkek ve korkak hale getirecektir. Kesinlikle kararı doğru bulmuyoruz. Şu savunma kapsamında hareket ettiğini düşünüyoruz. Bir üst mahkemeye başvurumuzu yapacağız ve hukuki mücadelemizi en azından biz sonuna kadar sürdüreceğiz ve en kısa sürede tahliye olması için gerekeni yapacağız.